Görünen bir şey yok bizim gördüğümüz. Zaten ona bakacak halimiz yok. Yani içerisi yanıyor. Ben şu Çukurca'nın hemen e, doğusunda jandarma komandoları oraya verdim. Onların sayıları az diye. Ama esas göbeğe, yani şey kısmı direkt e, şeyler dağ komandolarıyla Avaşin kampına girmeyi. Bizim harekatımızın hepsi gecedir. Biz gündüz çıkmayız. Benim her, bütün herkese mahiyetime söylediğim şu vardı. Gündüz yılan, gece yarası olacaksınız. Hayalet ve şeytan adam olacaksınız. Hiç kimse sizi görmeyecek. Ama şunu bilin, her zaman her yerde dağlar, taşlar, kurtlar, keçiler, herkes sizi izliyor. Sakın bizi kimse görmedi falan demeyin. Herkes sizi görüyor. Gece ben de oradayım. Başladık. Saat ikiye kadar ses yok. Haber yoksa her şey iyidir muharebede. Saat ikide jandarma komando tabur komutanı binbaşı. Komutanım, o bize verdiğiniz yerlerde Barzani karakol diye tam şu anda karşımızda yağmur gibi üzerimize makinalı tüfek, onların şeyle biksi, roket ve havan mermisi geliyor. Mesafe ne kadar dedi? iki yüz metrenin altındayız komutanım. Sizi tanımamaları mümkün mü? Ki yani mümkün değil yani onların o, o bölgede ateş ediyor. Güya biz gireceğiz de bize yol gösterecek. Oradan bizi şeye götürecek. Efendim Avaşin kampına. Adam benim bellidir yani zaten yer, yerle bileceksiniz. İki saat sonra binbaşı aradı. Efendim girdik içeri, hepsi P K K. İşte Barzani işi bu. seksen üçte de o aşağıdaki Filistin kamplarından Kuzey Irak'a P K K'yı getiren de Barzani. Barzani'ye biz yardım ettik. Barzani kurnaz adam. İyi de diplomat. Öğrensin herkes bunu. Biz zannettik ki şeyin, çayın taşıyla kuşu vuracağız. Hayır. Barzani bir taşla on kuşu birden vuruyor. O yardımları aldı. O bölgede sadece Talabani Barzani yoktu. otuz dört tane de irili ufaklı başka aşiretler vardı. Bütün parayı, bütün malzemeyi, bütün imkanlarını kendi aşiretinin güçlenmesiyle kullandı ve o zayıfları da kendi kanadının altına aldı. Barzani Kuzey Irak'ta evet Talabani ile çarpıştı. Tamamen şahsi meselelerinden çarpıştı. Barzani P K K ile de çarpıştı. Neden? Çünkü depolar ve vesaire meselesiyle çarpıştı. Ama halkımızın şunu da bilmesi lazım. Birinci Irak Savaşı'ndan sonra otuz altı paraleli yapıldı mı? Yapıldı. otuz altının kuzeyine çıkamadı Saddam kuvvetleri. Yani Irak ordusu çıkamadı. otuz altı kuzeyinde ne kadar tabur, alay, tugay, tümen, cephanelikleri varsa hepsi yağmalandı.
Hepsi Barzani'ye geçti.
Hem Barzani peşmergelerine hem de P K K'ya. Bugün karşımıza çıkan o seksen iki havan Sovyet havanıdır.
Doçkalar da Sovyet'tir. Yani Doğu blokunun silahları, silahlarıdır. Ve bizim bu hükümetler altı ayda bir biliyorsunuz devamlı uzattılar. Biliyorsunuz İncirlik'ten işte yok çekiç güç yok şimdi uzattılar uzattılar uzattılar. Ve buranın, burada hem Barzani'yi hem de P K K'yı biz kendi elimizle palazlandırdık. Bu böyle oldu mu? Böyle oldu. Herkes bunu biliyor mu? Biliyor. Evet. Şimdi Kuzey Irak'ta e, ne yapılmış? Eski Saddam, yani daha doğrusu devlet olarak düşündüğümüzde Irak'ın bütün karakollarını, bütün kışlalarını, bütün tesisi, bütün her şeyi, cephanelikleri paramparça etmişler. Bütün mühimmat, silah, araç, gereç, donatım ve hepsini almış götürmüşler. Mesela biz Hakurk'a girdik. <clears throat> otuz altı gün kaldım ben de orada. Ee, bir Mart ve Nisan ayında kar, bora, fırtına. Mesela Hakuk Hakuk deyip de, derler. İşte Hakuk, Hakuk bir bölge. Hakuk'un içinde dokuz tane P K K kampı var. dokuz P K K kampı var Hakuk'un içerisinde. Hakuk'un içi Fatih Bey, İkinci Dünya Harbi filmleri vardır ya. Hani araçlar, gereçler. İran tümenleriyle Irak Tugayları birbirine girmişler. Aynı İkinci Dünya Harbi'nin e, tahrip olmuş malzemeleri var. Böyle bir yer Hakuk. Kamplar olarak söylüyorum. Bazıları efendim şey, şeye gidelim falan diyor. Kandile mandile. Şimdi Hakuk'a bir gidin göreyim. Bir gir içeri Hakuk'a. Ben subayları o kadar tecrübeli olmalarına rağmen. Yani bizim hayatımız operasyondur. Operasyon yani başka bir, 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 bir hayatımız yoktur bizim. Hakuk'tan çıkarttığımız araç, silah, mühimmat miktarı kaldı ki dokümanlarda var, hep, hep de var. Kesin iki tümeni donatırdı.
İki tümeni.
Evet. Bir şey daha var. Ne çıktı oradan? Yüzlerce piyade tüfeği. seksenli yıllardan itibaren biz oradan buradan alaylar getirmişiz oraya. Yani Hakkari bölgesine. Ağrı'dan getirmiş, Doğu Beyazıt'tan getirmiş, oradan getirmiş, Erzurum'dan getirmiş. Çadırlar madırlar gelmişler. Daha bilmiyorlar yani o Alberto Bayer gibi şeylerle karşılayacaklarını veya Ho Chi Minh gibi karşılayacakları veya Carlos gibi şeylerle karşılayacaklarını bilmiyor. Getirmişler. Ne çıktı biliyor musunuz? üç yüz otuz iki küsur piyade tüfeği bizim.
Türk. G üç.
Bizim bizim. G üç evet doğru geçiyor. G üç hakikaten. Havanlar, o Amerikan telsizleri. <clears throat> O geri tepmesi.
Türk ordusundan almışlar onları.
Ya tabii, ama nereden beri? Yani seksen dörtten beri. Almış oraya, almış oraya. Hakurk. Bunları niye anlatıyorum? Ya Hakurk böyle bir devasa bir yer.
Dayya kuyusu yani.
Hem de nasıl? Hem de nasıl? Hem de nasıl? Yani oraya e, bizimkiler tecrübeli bizim subay subaylar.
Kaç kilometredir sınırı Hakuk?
Hakuk, Hakuk e, şeyde e, kuzeyde iki bin seksen bir rakımlı tepe en kuzeyde hemen altı şeydir. Mezargedi Şemdinli. Oradan başlar. iki bin seksen Hakuk sıfırımızda bizim.
Yani on beş yirmi kilometre.
iki bin seksen birden aşağıya indiğiniz zaman Durcan Vadisi diye bir yer var. on sekiz kilometre bir vadi. Ama şu var.
Şunu söyleyeyim. Siz bu kadar tecrübeli subay astsubaylar bana söyleyin. Buraya elli bin P K K'lı saklasam, size bir ay versem, elli bin, Ben subaylar burada şey, savaş bizimkiler şey, yani tam bu işin tam kompaneniydi, kompaneniydi o çocuklar.
Bulamaz mısınız?
Siz elli bin kişi otuz gün müsaade ettim Hakurk'ta. Kaçını bulursunuz dedim. Sizin gibi tecrübeli adamlar. Cevap şu. Öyle abartma falan yok. Ancak beş bin. Hakurk böyle bir yer. Hakurk'u ben güneyden kuzeye bizzat yürüyerek geçtim. Tabii, bizzat. Gözümle mutlaka görmem lazım. Yani ikinci defa gittiğimde nasıl bir manevra planıyla gitmeliyim? Bunu niye anlatıyorum? Düşler iyidir ama böyle kontrolü kaybetmiş. Yani dört nala giden atlar gibi böyle hayaller mayal. Şimdi bu Hakurk işi, Basyan işi, Mezikaryaderi, Avaşin işi, Şivi, Zap işi, Metina işleri falan olmadan ve içeride bu dikdörtgen bahsediyoruz. Yani daha fazla teknik bir şey kullanmak istemiyorum. Yani şey dağılmasın diye. Bizim bura buralar yani bu mesela esas baş belası burasıdır. Bir sıkıntı daha var.
Peki şimdi Osman Bey şunu anlamaya çalışıyorum. O zaman sizin haritadan anlattı, anladığım kadarıyla yani şuradan başlayıp buradan böyle buraya kadar bir araziye P K K mı hakim şu anda?
Şimdi şurası Hakurk.
Evet.
Hakurk. Şurada Zagros kampı var. Zagros.
İran'da.
Tabii şurası Şehidan Dağı. Mezikaryadere kampı var. Zagros, Mezikaryadere, Hakurk. Bakın Şem, Şemdinli'nin Şemdinli biraz şeyde burada. Yani biraz batıya kaymış. Şemdinli aşağı yukarı şurada. Şimdi bakın Şemdinli'nin pozisyonuna bakın. Zaten şeyden de belli. Şurası Şehidan Dağı. Burada İran artık bunlara müsaade ediyor.
Yani asıl şu anda mesele İran'ın P K K'ya destek vermesi.
Eder. Kesin İran. Kes İran tam bıraktı yani. E neden? E siz bu Malatya küreci yaparsanız, siz Avrupa ve Amerika istedi diye petrol akışını, alışını yüzde yirmisini yaparsanız.
Suriye'de karşı karşıya gelirsiniz.
E Suriye zaten bir şey. Ben Suriye'den, yalnız bunlar hemen şimdi Suriye dertli oldukları için Suriye'de dikkatleri de Suriye'ye çekiyorlar. İşte bakın Şeydan da Mezikarya'da. Aşağı yukarı ma mağaralar diyordum ya. İşte burası.
Aha, o bölge evet biliyorum.
İşte tekeli burası. Bakın. Hak şey burası. Hakurk. Hakurk burada zaten. Tam sıfır burada.
Yani oyunda değişen mesele İran'ın artık P K K'ya açık destek veya göz yumuyor olması.
Zaten buraya ancak şeyden gelir.
E, söyleyiniz. E, Hakurk'tan gelinir. Şemdinli. Bu çok önemli. Hep Şemdinli, Şemdinli de, deyip duruyorlar. Yani benim oğlum bina kurdu. Şimdi Hakurk'tan Şemdinli'ye buradan gelinmez. E, şey Hakurk'tan buradan gelinmez. Şu Kastoari'den gelir.
Hı hı.
Şurada. Burada da bir e, Hakkari şey Şemdinli Karadağ vardı.
Dağ sırtı var.
Şuradan girer. Daha doğrusu şöyle. Tekeli'yi vuran, şurada durağı vuran, aşağı yukarı mağaraları vuran Mezikar İran'dan geliyor. İran'da Mezikaredeli kampından geliyor. İran Zagros kampından geliyor. Bu kadar. Peki bu şeye nereden? Bu Derecik, şurada da Balkaya Dağları var. Goen. Bu normal şey. Yani Basyan, Basyan ve tabii şeyler.
Kuzey Irak'tan geçen. Avaşin'e Basyan'a.
Şeyde mesela Hakkari bur buraya gelen, şimdi Kato Dağı'ndan buradalar. Buradalar. Altın Dağlar. İşte operasyon yapıyoruz falan. Bölgeleri yasakladık. Buradan geliyor. Ve e, şurası Buzul Dağları.
Hı hı.
dört bin küsur. Şurası oralar.
Arkası da yani tamamen ovalık onun.
Hatta arkası şey, olduğu gibi tekrar şeye geliyor. Ee, Irak'taki Avaşin kampına geliyor. Ee, burası şey alver gibidir. Yani birleşik kaplar usulü tabii.
Rahat geç.
Ama şey, şeyi vurmaya gelen Geçimli'ye geliyor. Geçimli şurada Zap Vadisi'nde.
Ama geçimin sınırda değil, geçim daha yukarıda.
Hangi? Hayır, geçim şimdi hak şurada. Şu, şuradan yanılmasın diyor şunu. Şimdi şöyle şurası. Şuralarda Çukurca var. Şu Zap Vadisi şu. Zap yani nehrin aktığı yer. Derenin aktığı yer tabii.
Zap suyun aktı.
Buraya şeyden geliyor. Han Yaylası'ndan geliyor. Buradaki şimdi tabii Hakkari, Çukurca, şu, Hakkari, şu Buzul Dağları.
Hakkari şu tarafta kalıyor, şöyle kalıyor.
E, tabii burada biraz önce de söyledim. Hani tam mevkileri, noktaları değiştirmemi.
Belki de biraz değişik.
E, ama esas anlatmak istediğim şu. <clears throat> Zap suyu üzerindeki Geçimli karakoluna, yani Hakkari'ye Çukurca arasındaki karakola yapılacak baskın Kato Dağı grupları ve Han Yaylası grupları oldu. Yani şu olmaz. Siz burada Geçimli'de Hakkari'de kırk kilometre yakın buradan gelip falan yapmasın. Zaten onu da bildiği için, zaten bunu anlamak için çok zor da şey, burada da üç tane karakol aynı anda gece saldırıyor. Yani eğlen, şey yapmıyor, içeri girmiyor ama şey yani karakolları kıpırdatmıyor.
Girmiyor. Dışarıdan şey diyor, takip ediyor. O zaman şunu anlıyorum ben, bütün bu e, P K K'nın son dönemdeki burada hakimiyet kurmasının arkasında yatan gerçek, İran'ın P K K'ya karşı olan tavrını değiştirmiş ve P K K'yı yeniden kendi topraklarında rahatça hareket etme imkanı tanımış olmasından.
E, İran haklı. Tabii bunun böyle olacağını bileceksiniz diplomaside.
Tabii.
Tabii siz bunu bileceksiniz. Siz yani İran dün bile ya bu İran şunu tabii bu, bu şey, şey yani bu e, şeyde mesela bir şey daha var.
Ve kaç, sürekli bunu söylüyorum ben, dış politikadaki hatalar iç güvenliğe yansıdı.
Mesela e, Yüksekova'nın güneyinde Yüksekova'nın güneyinde iki yaka dağları var dedik. Çarçel. Şu, şurası.
Hı hı.
Ben, ben bir şey söyleyeyim. Şimdi şurası.
Şurası Çarçel. İki yaka dağları. İki yaka, şurası nere? Şurası Dağlıca. Yani Dağlıca burası yani.
O biraz daha aşağısı daha.
Dağ işte tabii Dağlıca. Şimdi iki yaka dağları nereden gelinir? İki yaka dağlarına. İki yaka dağlarının geliş şudur. Mezik şeyden Mezik şeyden çıkar. Cerme Betkar'dan çıkar. Yüksekova Karadağ'dan geçer. Yüksekova e, Şemdinli Ovası şeyine iner, yoluna iner, iki yakaya çıkar. İki yakaya kendini dayadığı için Yeşilöz Vadisi'ni yani ya, Yüksekova Dağlıca arasında derin vadi kontrol ediyor. Ama sırtını üst olarak dayadığı yer iki yaka dağları. Bu da nereden?
Peki bir
Bunu niye arz ettim? Bu da İran grubu. İran grubu. Ö, aşağıdan grupları konuşacaksak onların yerleri orası değil. Şimdi şu anda